Merhaba sevgili boğalar. Dolunay ile birlikte günlük yaşamınızda, iş ve çalışma koşullarınızda, sağlığınızda bazı hızlı gelişmeler olabilir. Günlük rutinlerinizi düzenleyebilir, çalışma saatlerinizi değiştirebilirsiniz. Evcil hayvan beslemeye başlamanız mümkün. Bugün 4 Nisan 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay 15.05'te Koç burcundaki güneşle karşı açı yapacak ve 14 derece Terazi burcunda dolunay ve ay tutulması meydana gelecek yeni ayda başlayan iş ve girişimlerimiz daha görünür hale gelebilir ve bazı sonuçlar alabiliriz önemli farkındalıklar yaşayabilir kararsız kaldığımız konuları netleştirebiliriz çevremizde meydana gelecek bazı olaylar yaşamımızda önemli değişimler meydana getirebilir terazi burcundaki dolunay özellikle ilişkiler işbirlikleri, hukuk adalet açık düşmanlıklar rakipler ve politik alanında belirleyici olabilir ay 18 59'dan itibaren boşlukta ilerleyecek Müzik Gençlik yıllarını geçiren